Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir pilav tarifiyle geldim arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Tarifim için iki su bardağı suyu yıkayacağımız kap içerisine alıyoruz. Üzerine su ilave edelim ve pirincimizi bol su ile yıkayalım. Yıkadığım pirinci tekrardan kabımın içerisine alıyorum. Üzerine kaynar su ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Karıştırıyorum ve pirinci dinlenmeye bırakıyorum. Tenceremizi ocağımıza alalım. Şöyle beş yüz gram kadar doğranmış kuşbatı etimi ilave ediyorum. Etlerimiz kendi suyunu salıp çekinceye, çekinceye kadar ve etler yumuşayıncaya kadar ara ara karıştırarak pişiriyorum. İki tane havucumuz var. Havuçlarımı şöyle küp küp doğrayacağım. Bir kase bezelye, bir kase mısır hazırladım. Bu şekilde havuçlarımızı doğrayalım. Pirinçlerimizi süzgeçten süzdüm. Doğramış olduğum havucu ilave ediyorum. Bezelye ilave ediyorum. Ve kase mısırımız var. Onu da ilave ettikten sonra bir güzel karıştırıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Küp küp doğramış olduğum büyük boy bir soğan, iki diş sarımsak ilave ediyorum. Soğanlar sote, güzelce soteliyorum.
Bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Salçayla beraber bir dakika kavuruyorum. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon ilave, pardon, kekik ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum ve tuzunu da ilave ediyorum. iki çay kaşığı, iki buçuk çay kaşığı tuz ilave ediyorum ve güzelce kavuruyorum. Karışımımı üzerine ilave ediyorum. Üzerine üç su bardağı su ilave ediyorum. Şöyle kaşığın üzerinden dökelim ki pirincimiz bozulmasın. Ve pilavımı kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Ocağımı kapatıyorum ve pilavımı on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Pilavım servise hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mis gibi de oldu.
Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.